Yollar gide gide bitmedi dağlar, aşağı aşağı yıkılmadı aşkım, seve seve azalmadı. Yüreğim kıyılandı aşkının limanında, çocuksu sevinçler biriktirdi, bayramlık şekerler gibiydi, eridi bitti. Boşuna boşuna geçiyor her gün, yıkıla yıkıla seviyor gönlüm, azala azala bitiyor ömrüm. Sevmeler boş, tortusu kalmış kalbin içinde bir yerde. Gülmeler dost değil ki anlamıyor yüreğimde. Sevdaya kaptırmış kendini, hikaye öyle değil böyle. Boşuna boşuna geçiyor her gün, yıkıla yıkıla seviyor gönlüm, azala azala bitiyor her gün. Boşuna boşuna geçiyor her gün, yıkıla yıkıla seviyor gönlüm, azala azala bitiyor ömrüm. Aşkın koca bir kördüğüm.